Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda aralığın kalan günleri adına Hektaş Ticaret A Ş'yi değerlendirmek istiyorum. Şu sıralar kırk lira otuz iki kuruştan işlem görmekte. Grafiğine baktığımızda bir trend bölgesinden destek alarak ilerlediğini görmekteyiz arkadaşlar. Yükselen trend bölgesinden otuz sekizlerde destek alarak şu anda kırktan işlem görüyor. Bunun hedefi şu anlık ben kırk dört olarak görüyorum. kırk dörde kadar çıkışlar normal olarak e, tepki yükselişleri olarak kalacaktır. Eğer yüzde yüz maldaysanız e, rahatlamak adına kırk dörtte bir miktar çıkabilirsiniz ki hani düşüşler olursa tekrardan yüzde yüz malda yakalanmazsanız bu sefer alttan alarak maliyet düşürme fırsatınız olabilir. kırk dörde kadar çıkışlar normal. kırk dördün üstünde kapanışlar olursa bu sefer eski zirvesi olan elli iki bölgesine kadar çıkışlar aniden gelecektir. elli ikinin üstünde mi kalıyor yoksa aşağısında mı? Orada bir izlemek lazım. elli ikinin üstünde bir günlük kapanış böyle elli ikinin üstünde kapanıyorsa yeni zirveleri olan arkadaşlar altmışa doğru e, Hektaş yol alacaktır. Aşağıda ise bir kritik rakamımız var. Tamam, kırk dört bekliyoruz. Hani kırk dörde kadar tepki yükselişleri normal olarak e, düşünüyoruz ama hadi diyelim düştü. E, düşünce ise otuz sekiz bölgesine arkadaşlar şu bölgeye dikkat edeceksiniz. Bakın hani demiştik ya yükselen trend bölgesinden destek alarak e, ilerliyor. Ancak işte bu trend bölgesi kırılırsa otuz sekizin aşağısında günlük kapanışlar yaparsa dikkat edin arkadaşlar, orada anında Hektaş'ı tekrardan otuz üç bölgelerine kadar satma ihtimalleri var ki bu bölgenin aşağısında kalırsa, otuz üç bölgesinin aşağısında kalırsa ise Hektaş arkadaşlar yirmi sekiz bölgelerine kadar çekebilirler. Özetleyelim. Şu anda yükselen trend bölgesinden destek almış durumda. Birinci sınıf tahtasına da ekranımız dönmüş durumda. Temizleyelim ekranımızı. Tekrar özetleyelim. Yükselen trend bölgesinden destek almış durumda. Hedefi şu anlık kırk dört bölgesi olacak. Bu bölgeye kadar çıkışlar normal olacaktır. kırk dördün üstünde kapanışlar bizlere eski zirvesi elli iki bölgesine kadar, elli bir buçuk bölgesine kadar alışları getirir. Buranın üstünde kapanışlar gelirse elli iki bölgesinde altmışa kadar yolu uzar. Ancak otuz sekizin aşağısında kapanışlar yaparsa yükselen trend kırılır ve buranın aşağısında kapanışlarda ilk başta otuz üç kapısı çalınır arkadaşlar. Benim de bu videonun aktaracaklarım bu kadar olsun.